Mustafa Hoca Biyoloji Yolu YouTube kanalına hoş geldiniz. TYT soru çözüm derslerimizin ikincisinde beraberiz. Bugünkü konumuz inorganik bileşikler. Soru çözümüne geçmeden önce öncelikle videoyu durdurup kendiniz soruları çözün. Daha sonra benim açıklamalarımı, çözümlerimi dinlerseniz daha faydalı olur. Yine her video başlangıcında olduğu gibi ricamı yineliyorum. Kanalıma abone olup destek verirseniz, sosyal medya mecralarınızda paylaşırsanız, ayrıca beğen tuşuna basıp videolarımı beğenirseniz sevinirim. Hazırsanız birinci sorumuzla başlıyoruz. Birinci sorumuz şu. Ne diyor? Vücutta en fazla bol bulunan mineral aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi vücudumuzda en fazla bulunan yapı nedir? Kemiklerdir, değil mi? Kemikler. Peki kemiklerin gelişebilmesi için, kemikleşme için ne lazımdır? Tabii ki kalsiyum minerali lazımdır. Dolayısıyla vücudumuzda en fazla bulunan organel ne olacaktır? Kalsiyum olacaktır. Birinci sorumuzun cevabı Adana. Geçiyoruz ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda ne diyor? Aşağıda verilenlerden hangisinin yapısında kesinlikle fosfor yoktur? Şimdi baktığımızda DNA'nın yapısında ne var? Şöyle bir sileyim. DNA'nın yapısında ne var? Bir kere karbon var. Türlü yazamadım. Karbon var. Başka ne var? Hidrojen var. Başka? Oksijen. Başka? Azot ve fosfor var. Pekala. Nişastanın yapısında ne var? Karbon, hidrojen, oksijen var. Başka bir şey yok. ATP'nin yapısında ne var? Karbon var, hidrojen var, oksijen var, azot var ve fosfor var. RNA'nın yapısında karbon var, hidrojen var, oksijen var, azot var ve fosfor bulunur. Proteinlerin yapısında ne var? Proteinlerin yapısında temel olarak karbon, hidrojen, oksijen ve azot bulunur. Ayrıca bazılarında fosfor bulunabilir. Peki bize soru ne diyor? Hangisinin yapısında kesinlikle fosfor yoktur? Baktığımızda DNA, ATP, RNA ve proteinlerin yapısında fosfor var. Ama nişasta sadece karbon, hidrojen ve oksijenden oluştuğu için kesinlikle nişastada fosfor bulunmaz diyoruz. Cevabımız Bursa seçeneği. Geçelim üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuzda Ne diyor? Yukarıda açıklaması verilen maddelerin hangi madde hangisidir? Yukarıda açıklaması verilen madde hangisidir diye soruyor bize. Tadı acıdır. Suda çözündüğünde hidroksil iyonu verir. Evet, suda çözündüğünde hidroksil iyonu verir dediğimizde bu kesinlikle ne olacaktır? Baz olacaktır arkadaşlar. Neden? Çünkü asitler ne verecektir? Hidrojen iyonu verecektir. Asitler hidrojen iyonu, bazlar hidroksil iyonu verecektir sulu çözeltilerine. Turnusol kağıdının rengini maviye çevirir. Bu da bazlarla ilgili bir özelliktir. Asitlerle ilgili bir özellik değil. Asitler biliyorsunuz turnusol kağıdının rengini kırmızıya çevirirler. Bunlar turnusol kağıdının rengini kırmızıya çevirirler ve asitlerin tatları nedir? Ekşidir arkadaşlar. Dolayısıyla 3. soruda verilen özellikler bazlara aittir diyoruz. Cevabımız Ceyhan seçeneği. Geçiyoruz 4. soruya. 4. soru ne diyor bakalım? Asitler için hangileri ifadelerinden hangileri doğrudur? Bakalım. pH metrede 0 ile 7 arası değerliklidir. pH metreye baktığımızda arkadaşlar 0, şurası 7 ve 14 olacak. 0 ile 7 arası nedir? Asittir. Tam 7'de nötrdür. 7 ile 14 arası bazdır. 7 nedir? Nötr özelliktir. 7'den 0'a doğru gittiğinde asitlik artar. 7'den 14'e doğru gidildiğinde de pH'larda ne artar? Bazlık artacaktır. Bazlık artar. Ama tam 7 nedir? Nötrdür. Buna göre pH metrede 0 ile 7 arası değerlik alır asitler. Doğru. Tatları ekşidir. Doğru. Suda çözündüğünde sulu çözeltilerine hidrojen iyonu verirler. Doğru. Dolayısıyla her üçü doğru olduğu için cevabımız Edirne seçeneği olacaktır. Dördüncü sorumuz Edirne. Geçelim beşinci soruya. Su, mineral, vitamin. Yukarıda verilen ifadelerden hangileri hem monomer hem de inorganik bir maddedir? Hem monomer hem de inorganik bir madde. Baktığımızda arkadaşlar su monomerdir, aynı zamanda inorganiktir. Doğru. Mineral monomerdir, aynı zamanda inorganiktir. Doğru. Ama vitamin monomerdir. Monomerdir ama inorganik değil, organiktir. Dolayısıyla vitamin değil. Cevabımız 1 ve 2, yani Denizli seçeneği olacak. Geçiyoruz 6. soruya. Su için yukarıda verilen ifadelerden hangileri doğrudur diyor. Su için yukarıda verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Bakalım. Nötr bir moleküldür. Evet, su pH'ı 7'dir. Suyun pH'ı yaklaşık olarak 7'dir. Dolayısıyla pH 7'de nötrdür. Doğru. Hidrojen ve oksijen atomu arasında kovalent bağ kurulur. Bu da doğru. 2 hidrojen, bir tane oksijenin kovalent bağlarla bağlanması sonucu oluşmuştur su. Neden kovalent? Çünkü hidrojen ametaldir. Oksijen ametaldir. Ametalle ametal arasında kurulan bağ nedir? Kovalent bağdır arkadaşlar. Dolayısıyla ikinci öncülümüz de doğru. Üçüncü öncülümüz su molekülleri arasında hidrojen bağları bulunur. Evet, su molekülleri arasında hidrojen bağları bulunur. Şöyle ki arkadaşlar, suyun yapısı incelendiğinde şu şekilde bir oksijene iki hidrojen iyonu bağlanmış. Oksijen eksi, hidrojenler artı değerliklidir. Burada diğer su molekülü olsun. Hidrojenler burada bulunuyor. İşte şurada kurulan, şu hidrojenle oksijen arasında kurulan bağ nedir? Buradaki bağ hidrojen bağdır arkadaşlar. Dolayısıyla bu da doğru. Cevabımız ne olacaktır? Edirne seçeneği, her üçü de doğru olacaktır diyoruz. Evet, geçiyoruz 7. soruya. 7. soru diyor ki yukarıda verilen tepkimelerden hangilerinde su harcanabilir? Bakıyoruz sindirim olayı. Sindirim olayı nedir? Bir hidroliz olayıdır. Örneğin nişastanın sindirimini ele alalım. Nişasta hidroliz olacakken N eksi bir tane ne harcanacaktır? Su harcanacaktır. Ve bu olay N tane glikozla sonuçlanacaktır. Dolayısıyla bu nedir? Bir sindirim olayıdır. Sindirim olayıdır. Ve su harcanır. Doğru. Fotosentez olayı neydi arkadaşlar? Fotosentez olayı karbondioksit ile suyun birleşmesinden oluşur. Özet denklemini yazayım fotosentezin. Klorofil, ışık ve glikozlar oluşacaktır. Ve 6 tane de oksijen açığa çıkacaktır. Baktığımızda hangilerinde su harcanır? Bu nedir? Fotosentez. Fotosentez. Burada su harcanıyor mu? Evet, su harcanıyor. Doğru. Burada da su harcanır. Kemosentezde su harcanır mı? Evet, kemosentezde de su harcanır. Kemosentezin de denklemi fotosentezin denklemine çok benzer arkadaşlar. Özet denklemi yazıyorum burada da. Burada ne olacaktır? Tek fark kimyasal enerji olacaktır kemosentezde. Ve bunun sonucunda da karbondioksit, glikoz ile oksijen oluşacak. Ama bu oksijen ne olacak?
Atmosfere verilmeyecek ve canlı kendi kimyasal maddeleri oksitlerken bu oksijeni kullanacak. Dolayısıyla baktığımızda burada da su harcanıyor. Her üçünde de su harcanıyor demektir. Ve cevabımız ne olacaktır? Edirne seçeneği olacaktır diyoruz arkadaşlar. Evet. Geçelim diğer konuya, diğer soruya pardon. Evet, silelim önce şunu. Su için aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır diyor. Bakalım. Vücut ısısını ayarlar, doğru. Terleme ile vücut ısısını ayarlar. Vücut sıcaklığımız aşırı derecede arttığında ya da çevre sıcaklığı aşırı derecede arttığında ter bezleri çalışarak fazla suyu dışarıya atar. Dolayısıyla suyla beraber ne olacaktır? Sıcaklık da ısı da dışarıya verilecektir ve bu şekilde vücut ısısı ayarlanmış olacaktır. Öz ısısı düşüktür diyor. Tam tersine suyun öz ısısı nedir? Yüksektir. Dolayısıyla cevabımız Bursa seçeneği. Diğer seçeneklerde incelemeye devam edelim. Enzimlerin çalışabilmesi için ortamda en az %15 oranında su bulunması gerekir. Doğru, çünkü enzimler ancak sulu ortamlarda çalışırlar ve su oranının en az %15 olması gerekir. Dolayısıyla C doğru. D, madde taşınmasında görev alır. Doğru. Örneğin kanın yaklaşık plazmasının %55'ini oluşturur. Plazmanın, yani %55'lik plazmanın %55'lik plazmanın yaklaşık %90'ını oluşturur. Dolayısıyla plazmanın %90'ını su oluşturur. Dolayısıyla kanın yapısını oluşturduğundan madde taşınmasında görev alır. Doğru. Boşaltım ürünlerinin atılımında görev alır. Bu da doğru. İdrarla vücut dışına su atılır ve suyla beraber artık maddeler de vücut dışına atılır. Dolayısıyla boşaltım ürünlerinin vücuttan atılmasında önemli rolü var. Ama suyun öz ısısı yüksek değil. Suyun öz ısısı düşük değil, özür diliyorum. Suyun öz ısısı yüksektir. Bu nedenle B seçeneği yanlış olacaktır. Evet, cevabımız Bursa seçeneği diyoruz. Geçiyoruz diğer soruya. Tuzlar için yargılarından hangileri doğru olabilir diyor. Evet, bakalım seçeneklere. Asit ve bazların birleşmesi ile oluşurlar, doğru. Eğer asit ile baz birleşirse arkadaşlar ne olacaktır? Tuz olacaktır. Şöyle bir örnek verelim. Hidroklorik asit. Bakın şu asit.
Sodyum hidroksitle birleşirse sodyum hidroksit, bu da baz, ne olacaktır? Sodyum klorür olacaktır. Sodyum klorür olacaktır ve bu da nedir? Tuzdur arkadaşlar. Dolayısıyla bir doğru. 2. Ozmotik basıncı ayarlamada görev alır. Doğru. Ozmotik basınç neydi? Vücuttaki suyu miktarını ayarlayan önemli bir basınçtı. Hücreden girmek isteyen suyun dışarıdan oluşturduğu basınçtı. Dolayısıyla hücre içindeki su ile ozmotik basınç ters orantılıdır. Dolayısıyla su ozmotik basıncın ayarlanmasında görev alır diyoruz. Doğrudur. Canlıda suda çözülmüş olarak bulunur tuzlar. Doğru diyoruz arkadaşlar. Tuzlar ozmotik basıncı ayarlar. Neden? Çünkü vücutta tuzlar suda çözündüğü için suyun yoğunluğunu arttırırlar. Yoğunluk artınca hücreler su emmek isteyecektir. Su alarak ozmotik basıncı ayarlayacaklardır. Dolayısıyla her üçü de tuzlar için doğrudur diyoruz arkadaşlar. Evet. 9. sorumuzun cevabı Edirne olacaktır. Geçiyoruz 10. sorumuza. Yukarıda verilenlerden hangilerinin yapısında mineral katılır? Hangilerinin yapısına mineral katılır diyoruz. Burada baktığımızda enzimlerin yapısına mineraller katılabilir. Ne olarak? Kofaktör olarak katılabilir. Hormonların yapısına katılabilir. Mesela iyot minerali tiroid hormonunun yapısına, tiroksin hormonunun yapısına katılır. Dolayısıyla bu da doğru. Hücre zarının yapısına katılır. Bu da doğru. Dolayısıyla cevabımız ne olacaktır? Edirne seçeneği olacaktır. Her üçünün de yapısına mineraller katılır, katılabilir. Evet. 10. sorumuz Edirne idi. Geçelim 11. soruya. Kemik ve dişlerin gelişiminde yukarıda verilenlerden hangileri etkilidir? Bakalım. Kalsiyum etkilidir, kemik ve dişlerin yapısına katılır. Fosfor etkilidir, kemik ve dişlerin yapısına katılır. Magnezyum etkilidir, kemik ve dişlerin yapısına katılır arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız Edirne seçeneği olacaktır diyoruz. Geçelim 12. sorumuza. Kalsiyum minerali için yargılarından hangileri doğrudur? Kalsiyum minerali nükleik asitlerin yapısına katılır diyor. Yanlış. Nükleik asitlerin yapısına kim katılır?
Azot, karbon, hidrojen, oksijen ve azot katılır. Bir de fosfor katılır arkadaşlar. Dolayısıyla kalsiyum katılmaz. Karbon, hidrojen, oksijen, azot ve fosfor nükleik asitlerin yapısına katılır. Kalsiyum katılmaz. Dolayısıyla birinci öncülümüz yanlış. Kanın pıhtılaşmasında görev alır. Doğru. Özellikle kanın pıhtılaşmasında yer alan protrombin, trombokinaz enzimlerinin üretilebilmesi için kalsiyum minerali gereklidir. Dolayısıyla bu mineral olmadan kanın pıhtılaşma reaksiyonlarında gecikmeler ortaya çıkacaktır. Doğru. Kasların kasılmasında görev alır. Evet, doğru. Çünkü kasların kasılıp gevşemesinde rol alan ATPaz enziminin aktifleşmesi için gereklidir. Aktifleşmesi için gereklidir. Ki destek ve hareket konusunda ayrıca bunu detaylı bir şekilde anlatacağız. ATPaz enziminin aktifleşmesi için gereklidir. ATPaz enzimi de ATP hidroliz ederek aktin ve miyozin ipliklerinin boylarını kasılıp gevşemesinde rol oynar. Dolayısıyla doğru. Cevabımız ne olacaktır 12. soruda? Denizli olacaktır diyoruz. Evet. 12. sorumuzda geçtik. Geçiyoruz 13. sorumuza. 13. sorumuz diyor ki su ve mineraller için yargılarından hangileri ortaktır? Bakalım. Yıkımları ile enerji verirler. Su ve mineraller enerji verir mi? Hayır. Bunlar kesinlikle enerji vermezler. Ne diyoruz? Enerji vermezler. Nasıl? Kesinlikle. Kesinlikle inorganik bileşikler enerji vermez. Hem su hem mineraller inorganiktir. Doğru. Bunlar solunumda kullanılır diyor. Yanlış. Solunumda su kullanılır. Enzimlerin çalışabilmesi için ama mineraller kullanılmaz arkadaşlar. Dolayısıyla bunlar ortak değil. Dolayısıyla cevabımız ne olacaktır? Yalnız 2 olacaktır. Su ve mineraller solunumda ortak olarak kullanılmaz. Evet, geçiyoruz 14. soruya. 13. soruya Bursa dedik. 14. soruya geçelim. Enzimlerin verilen kısımlarından hangileri inorganik yapılıdır? Bakalım koenzim neydi? Koenzim vitamin olabilirdi. NAD olabilirdi. FAD olabilirdi. Bu neydi? Nikotin amid adenin dinükleotit. Şu da flavin adenin dinükleotit. Bunlar nedir? Organiktir. Kofaktör ne olabilirdi? Kofaktörler mineraldi. Mineral. Bunlar inorganiktir.
Apoenzim bu protein kısımdır. Enzimlerin protein kısmı. Bunlar nedir? Organiktir. Organiktir. Şimdi şekil çizecek olursak bu neydi? Bileşik enzimde apoenzim. Şu da yardımcı kısım. Yardımcı kısım. Şu ikisi birden neydi? Bileşik enzim. Yardımcı kısım iki şekilde olabilirdi. Ya kofaktör olabilirdi veyahut da koenzim olabilirdi. Koenzim olabilir. Kofaktör bu inorganiktir. Şu koenzim organiktir. Eğer organikse koenzim adını alıyordu. Apoenzim zaten protein olduğu için organiktir. Organiktir. Dolayısıyla cevabımız ne olacaktır? Yalnız 2, yani Bursa seçeneği olacaktır. Evet, geçiyoruz 15. ve bugünkü son sorumuza arkadaşlar. Ne diyor? Birinci, ikinci, üçüncü öncüller vermiş. Mineraller için yukarıda verilenlerden hangileri doğrudur? Mineraller için yukarıda verilenlerden hangileri doğrudur demiş. Bakalım. Kalsiyum ve fosfor hücre içi ve dışı sıvı dengesini ayarlar. Doğru. Sıvı dengesini ayarlayabilir. Mineraller çünkü suda çözünür. Suda çözününce ozmotik basıncı ayarlar. Dolayısıyla sıvı dengesini ayarlayabilir. Sodyum ve potasyum impuls iletiminde görev alır. Doğrudur. Çünkü bu sodyum potasyum pompasıdır. Hücre içerisinde sodyum, hücre zarında bulunan sodyum potasyum pompası sodyumları içeri, potasyumları dışarı alarak zarların her iki yüzeyinde, hücre zarı şöyleydi sinir hücrelerinde, hücre içi negatif, hücre dışı pozitif elektrik yüküyle yüklüydü. İşte sodyum ve potasyumlar şu şekilde hücre içinden dışına gönderilerek ne ayarlanıyor? Bu zar potansiyeli ayarlanıyor. Dolayısıyla ikinci öncülümüzde doğru. Üçüncü öncülümüzde ne diyor? İyot. Şu iyot arkadaşlar. İyot, I harfi çünkü. Hemoglobinin yapısına katılır. Yanlış. Hemoglobinin değil, neyin yapısına katılırdı? Tiroksin hormonunun. Tiroksin hormonunun yapısına katılırdı. Hemoglobinin yapısına katılan arkadaşlar demir mineralidir. Unutmayın. Demir minerali hemoglobinin yapısına katılır. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz yanlış. Cevabımız D seçeneğidir.
Evet arkadaşlar, bir dersimizin, soru çözüm dersimizin, TYT soru çözüm dersimizin sonuna geldik. Ricamı dersin sonunda da yineliyorum. Öncelikle beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olarak destek verirseniz büyümemizde bize çok faydası olur. Minnettar olurum. Videoyu beğen tuşuna beğenerek beğenirsiniz ve sosyal medya mecralarınızda videolarımı paylaşırsanız mutlu olurum. Bir sonraki soru çözüm dersinde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.